Merhaba arkadaşlar, Sen Dönmez Oldun oyunumuza hepiniz hoş geldiniz. Dönerken düşen olursa elenir. Herkese bol şans. <laughs>
Oynasanıza lan!
Ben Neymar. Futbolu benim dedemin dedesinin dedesi bulmuş. Beni elemeyin.
Yapma ya.
Oyuncu Neymar elendi.
Oynasanıza lan!
Lütfen beni elemeyin. Benim abone sayım çok. Sizlerin reklamını yaparım bedavaya. Sizlere çikolata veririm.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Eğer Messi kazanır diyorsanız beğenin. Ronaldo kazanır diyorsanız yorumlara yazın.
Oynasanıza lan!
Ben Messi'yim. Bu oyunu çok iyi oynarım. Benim tüm dünya klasmanlarında kupalarım var. Kore'nin kupası yok sanırım, bunu size verebilirim. Beni elemeyin.
İki oyuncu Messi elendi. Oyunu kazanan Ronaldo oldu. Kendisini tebrik ederiz.
Ronaldo, beni tanımadın değil mi?
Aman tanrım bu ses.
Dikkatini çekmem için bu kadar insanın elenmesi mi gerekiyordu?
Ama karıcığım, yüzünde maske vardı, nasıl tanıyabilirim? Dünyanın en yakışıklı erkeği olabilirim. Ama ben de insanım.
Erkek değil mi? Hepiniz aynısınız.
Şovunuz bitti mi? Bittiyse elinize bir bez alın, yardıma gelin. Bende bel fıtığı var.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dileriz.